Arkadaşlar karbon döngüsüyle devam ediyoruz. Atmosferdeki karbondioksit üreticiler tarafından kullanılıyor. Üreticiler bunu ya fotosentezde ya kemosentezde kullanır. Üretici organik besin üretebilir. Üretici tüketici tüketir. Organik besin de tüketici tüketebilir. Bunların tamamını ayrıştırıcı parçalayabilir. İster üretici olsun, ister tüketici, ister ayrıştırıcı, bunların tamamında oksijenli solunum gerçekleşiyorsa veya etil alkol fermentasyonu gerçekleşiyorsa atmosfere karbondioksit çıkışı gerçekleşir. Peki bu üretici tüketici ayrıştırıcılar uzun süre toprakta beklerse fosil yakıt hale gelir. Bu fosil yakıtların yanmasıyla karbondioksit atmosfere tekrar geri döner. Buradaki en uzun yol fosil yakıtların yakılması. Peki en kısa yol nedir? Üreticinin fotosentezle bağlamış olduğu karbondioksit tekrar etil alkol ve oksijenin solunumla atmosfere verilmesidir. Burada böyle sorular çıkıyor. En kısa yol ve en uzun yol diye. Mesela bir seferinde şöyle bir soru çıkmış. İşte bir üretici canlı var. Bu üretici canlı yiyen tüketici canlı var. Tüketici canlının yiyen başka bir tüketici canlı var. Bu tüketici canlının kanında yaşayan bir parazit var. Cevapta o parazit olacaktı. Sebebi şu. Cevapta fosil yakıt yoktu. Fosil yakıt olmadığı sürece ve üretici, tüketici bu şekilde sıralamaya göre gideceksin. O zaman fotosentez ve kemosentezde karbondioksit bağlandı. Etil alkol ve oksijenin sonunda tekrar atmosfere geri döndü. Burada şöyle bir şey diyebiliriz. Özellikle karbondioksitin atmosferin üzerinde belli bir miktarda olması çok iyi. Şundan dolayı Ankara'da mesela eğer sera etkisi olmasaydı Ocak ayının ortalaması belki eksi 50'lerde gerçekleşti. Karbondioksit bunu belli bir ölçüde kırmakta ve daha ılıman bir iklim oluşması sağlamakta. Ama asıl problem şu, bu karbondioksit tabakasının çok artması. Karbondioksit tabakası çok artınca bu sefer içeri giren ışınlar dışarı hiç çıkamıyor. Bu sefer Temmuz ayı ortalaması Ankara'da 37-38 santigratte geçeceğine 43, 44, 45, belki bir 50 sene sonra 50 santigrat dereceye kadar çıkacak. O zaman sera etkisinin azı faydası, çoğu ne? Zararlı. Sera etkisinden kurtulmak için özellikle şunu yapmak lazım. Alternatif enerji kaynakları kullanmak lazım. Rüzgar gibi, güneş gibi, jeotermal gibi, radyoaktif enerji gibi. Yalnız o radyoaktif enerjiyi de çok dikkatli kullanmak lazım. Kaş yaparken göz çıkarmamak gerekiyor. Sera etkisi özellikle kullanılabilir, yenilenebilir kaynaklı enerjilerin kullanması olabildiğince azaltılıyor. Peki sera etkisini azaltamazsak özellikle kullanılabilir su kaynakları aşırı derecede tehlikeye girecek. Denizler çok yükselecek. Özellikle kıyı ekosistemi tehlikeye girecek. Karbon ayak izi diye bir kavram olursa karbon döngüsü içinde canlıların faaliyetleri sonucunda oluşturdukları tüm karbonlu bileşiklere karbon ayak izi diyebiliriz. Karbondioksit ayak izi canlının oluşturduğu tüm karbondioksitler. Peki ekolojik ayak izi canlının ekolojik tüm faaliyetlerine ekolojik ayak izi diyebiliriz.
Peki bir sonraki döngümüz fosfor döngüsü. Fosfor çok önemli bir bileşik. Çünkü ATP'nin, DNA'nın, RNA'nın, NAD'ın, FAD'ın, NADP'nin yapısına katılıyor. Fosfor döngüsünden karadan denize, denizden karaya geçiş gerçekleşir her zaman için. Burada özellikle karadan denize giderken kayaçların erimesi söz konusuyken denizden karaya giderken deniz hayvanlarının avlanması söz konusu. Karada deniz hayvanını yiyen bir canlıda fosfor elde edilir. Bu fosforu alan canlı öldüğü zaman saprofitler bu artıkları tekrar kayaçlara verir. Kayaçlardan da tekrar denize gider. O zaman fosfor döngüsünde karadan denize, denizden karaya var. Peki ötrofikasyon gibi bir olaydan bahsedecek olursak özellikle bir göl ekosistemi var. Göl ekosistemine fabrikadan boya artıkları geliyor. Özellikle fosfor taşıyan artıklar geliyor. Bazen bu artıklar azotlu ve kükürtlü de olabilir. Özellikle fosfor taşıyan artıklarla algler aşırı derecede artıyor. Alglerin aşırı derecede artmasıyla gölün üzerinde bir alg tabakası meydana geliyor. Bu alg tabakası zamanla gölün alt tabakalarına ışığın girmesini engelliyor ve oradaki ışığı seven fitoplanktonların ölmesine sebebiyet veriyor. Aynı zamanda fitoplanktonlarla beslenen bazı deniz canlılarının da ölmesine sebep oluyor. Aynı zamanda oksijen transferi yetersiz olduğundan dolayı alttaki canlılar oksijen alamıyor. Balıklar ölüyor. Birçok ölen canlı burada bir tabaka oluşturuyor. Bir yığın oluşturuyor. Bu yığınlar saprofit canlılar tarafından parçalandığı zaman müthiş bir koku açığa çıkıyor. Ve göl bataklığa dönüşüyor. Gölün bataklığa dönmesi olayına biz ötrofikasyon adı verebiliriz. Arkadaşlar su döngüsünde özellikle atmosferdeki su buharı yoğunlaşma, yani yağmur ve karla deniz gibi, göl gibi yerlerde birikintiler oluşturuyor. Daha sonra bu buharlaşmayla tekrar atmosfere ne yapabiliyor? Çıkabiliyor. Suyu yeraltı sularından alan bitkiler var. Yeraltı sularından alan bitki suyu kullanınca karbondioksitle birleşiyor. C6H12O6 yani organik besin üretiyor. Suyun yapısındaki oksijen atmosfere giderek oksijen ihtiyacımızı karşılamamıza sebebiyet verirken suyun yapısındaki hidrojen besin yapısına katılır her zaman için. Peki biz suyu alıyoruz yeraltı kaynaklarından. Bu suyu değişik hidroliz reaksiyonlarında kullanabiliyoruz. Bu glikoz oksijenle birleştiği zaman karbondioksit ve su oluşuyor. İnsan hidrolizle suyu kullanabiliyor. Besinleri hidroliz sayesinde parçalayabiliyor. Mesela glikojeni suyla parçalayıp glikoz elde edebiliyor. Bu su glikozların yapısına karışmış oluyor. Mesela bir glikozu oksijenli sonunda yaktığımız zaman tekrar karbondioksit ve su açığa çıkartabiliyoruz. Karbondioksit ve su, bu su besinlerin yapısından gelmiş oluyor. Ve bu su tekrar terlemeyle atmosfere veriliyor. Terleme işlemi sadece insanlar yapmaz. Aynı zamanda bitkiler de terleme işlemini gerçekleştirebilecek özelliğe sahiptir. Biz glikojenden glikoz elde ettiğimiz gibi glikozdan tekrar glikojen elde edebiliriz. Glikozdan glikojen elde etme olayı dehidrasyon. Dehidrasyon sırasında su açığa çıkartıyoruz.
Peki özellikle SO2 gibi, karbon monoksit gibi, azot monoksit gibi gazlar su buharıyla birleşip bitkilere zarar verebilecek yağışlar, asitli yağışlar meydana getiriyor. Bunu asit yağmur diyoruz. Asit yağmurun bulunduğu yerde özellikle üretici canlılar olumsuz etkilenmektedir. Peki erozyon, özellikle rüzgar gibi etkenlerle bol miktarda toprak kaybı. Türkiye her sene Kıbrıs'ın üzerine örtecek toprağını kaybediyor. Bunun için bol miktarda bitki ekmeliyiz. Bol miktarda ağaç ekmeliyiz. Kirlilik kalıcı ve geçici kirlilik olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kalıcı kirlilik saprofit faaliyetleriyle parçalanabilen kirlilik demek. Geçici kirlilik ise canlı artığı gibi saprofit faaliyetleriyle, özür dilerim, geçici kirlilik canlı artığı gibi, çöp artıkları gibi, canlı ölüleri gibi saprofit canlıların faaliyetleriyle parçalanabilen kirlilik. Kalıcı kirlilik ise saprofit faaliyetleriyle dönüşümü çok zor olan. Mesela bir pet şişe gibi, naylon poşet gibi binlerce senede parçalanabilen şeyler, çok zor parçalanabilen kirlilikler, kalıcı kirlilik. Yani saprofit faaliyetleriyle rahat bir şekilde parçalanabilen kirlilikler geçici kirlilik. Arkadaşlar böylelikle ekolojiyi bitirdik. Yeni anlatım tarzımızda biraz hızlı gidiyoruz ama bu anlatım tarzını sorularla pekiştirirseniz çok daha yüksek netler yapacağımıza inanıyoruz. Kolay gelsin.